Ted Bundy, karizmanın arkasındaki canavar. Neden suçlu ile analiz edelim. Theodore Robert Bundy yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda doğdu. Hayatı mükemmel görünüyordu, yakışıklı, zeki, çekici, siyasette aktif bir hukuk öğrencisi. Ancak içinde kimsenin görmediği bir fırtına vardı. Annesini kız kardeşi olduğuna inanarak büyüdü. Doğumunun utancını gizlemek için büyükanne ve büyükbabası tarafından büyütüldü. Büyükbabasının şiddet yanlısı ve acımasız olduğu söyleniyordu. Çocukken gizlice başkalarını izler, iç çamaşırı çalardı. Ergenlik dönemiyle birlikte saplantılı porno bağımlılığı ve tırmanan şiddet fantezileri yüzünden içinde uyanan bir isteğe dur diyemedi. Temel kişilik özellikleri, narsisizm ve psikopati olması sebebiyle tehlike günden güne artıyordu. Empatiden yoksun kişiliğiyle toplum içinde ustaca gizlendi ve yıllarca yakalanmadan faaliyetlerine devam edebildi. İlk cinayetler ne zaman başladı? bin dokuz yüz yetmiş dört yılı başlarında Washington eyaletinde ilk eylemini gerçekleştirdi. Üniversite çağındaki kadınları kolay hedef bildi ve birbiriyle benzer görünümlü kişileri seçiyordu. Kandırma yöntemi tiyatroydu. Sahte bir yaralı gibi görünmek için alçı içinde bir kol ile bana yardım edebilir misin diye sorup, sonra künt bir cisimle darbe ve arabayla karanlık bir sürüş. İzole alanlar, saldırı, cinayet. Bazen olay yerine geri dönüp otopsi sonrası istismar. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar Washington, Oregon, Utah, Colorado, Idaho, Florida eyaletlerinde sayısı belli olmayan cinayetler serisi devam etti. İdamından önce otuz cinayeti itiraf etti ancak gerçek tahminler çok daha yüksek. Birçok kaybolma çözümsüz kaldı. Nasıl yakalandı? on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beş Utah. Bir trafik kontrolünde şüpheli davranışları dikkat çeker. Arabasının bagajında yer alan cinayet çantasında kelepçeler, buz kıracağı, maske, levye ve tuhaf aletler tespit edildi ve mahkum edildi. İtirafta bulunmadı ve adam kaçırma ve cinayet bağlantısı şüphesiyle içeri atıldı. Sonra kaçışlar başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedide ders çalışma iddiası ile adliye kütüphanesi penceresinden atladı. Altı gün sonra yeniden yakalandı. Aynı yıl hapishane tavanından süzüldü ve kayboldu. Colorado'dan Chicago'ya uçtu. Sonra Florida'ya sızdı. Haftalar sonra tekrar saldırdı. on bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz Pensacola, rutin çevirme sırasında sahte isim verdi ve yakalandı. Şüpheli cinayetlerden yargılanmak üzere içeri atıldı. Mahkeme salonu Ted Bundy için kendi sahnesiydi. Avukat istemedi ve hukuk bilgisine güvenip kendini temsil etti ve davayı kaybetti. Yaptığı acımasız suçların neticesinde elektrikli sandalye ile idam cezasına çarptırıldı.
Tarihte bilinen ilk seri katil unvanını aldı ve kan donduran şu meşhur sözleriyle nasıl biri olduğunu itiraf ediyordu. Avukatına, tanıyacağın en soğukkanlı piç kurusu benim demiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedideki sorgulama, İçki içmem, uyuşturucu kullanmam, suç işlemem, tamamen normalim ama içimde başka biri var. İdamın arifesinde pornografinin etkisini suçladı. Beni oraya götüren bir bağımlılıktı. Kontrol hakkında, birini öldürmek, seks yapmaktan farklı değildi, temelinde sahiplenme var. Kendisi için, benim gibi adamlar iyileşmez. Tek çözüm bizi ortadan kaldırmak demiştir. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz, Florida Eyalet Hapishanesi. Elektrikli sandalye ile cezasını çekmiş ve kırk iki yaşındayken idam edilmiştir. Dışarıda bekleyen kalabalıklar, tezahürat ve protesto eşliğinde hayata gözlerini yumdu. Bundy bir uyarıdır. Karizma karakter değildir. Kötülük temiz bir takım elbise giyebilir, dava hukukundan alıntı yapabilir ve kameraya gülümseyebilir. Çekiciliğe değil, eylemlere inanın.